Birkaç parça kağıt için 14 dolar 95 sent mi harcadın? Sana 5 sente bu mendili satabilirim.
Bunlar origami kağıtları. Eski bir Japon sanatıdır. Hepimiz bir şeyler yapıyoruz.
Seninkinin üzerinden kamyon geçmiş gibi olacak.
Komite raporu nasıl gidiyor?
Ha, iyi gidiyor. Jesse'nin görevleri dışında.
Kolomb'un akrabalarından cevap bekliyorum efendim. Kaynağına inmeyi tercih ettim.
Çocuklar, içinizde kaplumbağa ile tavşan hikayesini hatırlayan var mı acaba?
Kaplumbağa ile tavşan bir yarış yaparlar. Tavşan onu çok geçer ve uyumaya karar verir.
Çok doğru. Sonra tavşan bir de uyanmış ki kaplumbağa yarışı kazanmış. Bu hikayenin ana fikrini bilen var mı? Jesse?
Tavşan kestirme yol bulmalıydı.
Komite raporu nasıl gidiyor?
Mükemmel. Polly biyografiyi yazsın diye Freddie'nin başının etini yedi. Neredeyse birbirlerini öldürüyorlardı.
Gitmeliyim. Şapkan ne kadar da güzelmiş.
Harika değil mi? Çok güzel.
Ben de bayıldım.
Ben de çok sevdim doğrusu.
Nereden aldın Penny?
Bit pazarından ama sadece bir iki tane vardı.
Hemen bugün gidip ben de alacağım.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Sen de geriye ne kalmışsa onu alırsın artık hayatım.
Hiçbir şeyden haberiniz yok sizin. Ben çoktan aldım bile tatlım. Bugün takmadım çünkü kendinizi kötü hissetmenizi istemedim. Ama yarın takarsın değil mi? Ne güzel ikiz gibi oluruz. Ay.
Demek ona şapkan var dedin ama yok.
Evet ve olmayan o şapkayı yarın takmak zorundayım.
Eyvah, çok kötü.
Hey, yarın raporu vermen gerekiyor ama daha başlamadım bile.
Çok zamanım var. Peki sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum. 3.30'dan önce eve gidemem. Annem 5'ten önce gelmez. 2 saat daha yalvarırım. O zaman da şapkalar biter.
Pekala. A planı işe yaramaz ama aptallık planı yarar.
Merhaba büyük anne. Telefon etmeme izin verdiler çünkü çok hasta olduğunu söyledim.
Nancy, sen misin canım?
Aa, işte bu çok kötü. 5. dereceden grip mi dedim büyük anne?
Neden söz ediyorsun sen kızım?
Tamam, bak ne yapacaksın. Koş, doktora yürüyerek gitme ve mutlaka üşütmemeye çalış. Kendine seni sıcak tutacak tüylü beyaz bir şapka al. Bit pazarında satılıyor. Hemen şimdi mutlaka almalısın.
Ne?
Ve sürekli su iç. Ha, unutma, bit pazarında kart geçmiyor. Hoşça kal.
Nancy, sen misin?
Raporun nasıl gidiyor hayatım?
Anne, sürekli soru sorarsan nasıl çalışabilirim ki?
No, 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 no. Mm-mm. Christophe Colomb, Genova, İtalya'da doğdu ve yeni dünyayı keşfetti. Christophe Colomb yeni dünyayı keşfetti. 9. ay gezegenini keşfeden uzay canavarının adını söyle. Alexander Gizbat.
Raporunu bitirdiğin zaman haber ver de bilgisayara kaydedeyim tatlım.
Hangi raporu? Evet. Teşekkür ederim, hayır. Her şeyi kendim yapmak istiyorum. Christophe Colomb yeni dünyayı... Alo, Lucille teyze. Şey için aradım. Verdiğin o beyzbol topu için teşekkür etmek istiyorum.
Ah, çok teşekkür ederim hayatım. Ama ben sana onları 3 yıl önce vermiştim. Raporunu bitirdin mi peki?
Evet.
Bence rahatsız edilmeyeceğin bir yere, yani kütüphaneye gitmelisin.
Tamam. Walt amca nasıl? Beyzbol kartları alınır, satılır, takas edilir. Çılgın tavuklar, gelin ve ayaklarımızı yalayın. Beyin yiyiciler. İkinci bölüm. Ha? Yeni uzay canavarları oyunu gelmiş.
Ne düşünüyorsun?
Hiç fena görünmüyor.
Biraz fazla büyük değil mi? Büyük annem bit pazarına ulaşıncaya kadar geriye sadece bu kalmıştı. Ay. Merhaba.
<laughs> Hey, bakın bu da bayan uzay canavarı. <laughs> Çok komik.
Neden aptal gibi göründüğümü söylemedin?
Bilmiyorum. Her zaman nasıl görünüyorsan öylesin. O kadar büyütme, çıkar gitsin.
Çıkaramam. Eğer çıkarırsam gerçekten aptal gibi göründüğümü kabul etmiş olurum. Anlamıyor musun?
Çıkarma o zaman.
Aptal mı görüneyim? Neden benim de diğer kızlar gibi bir Olamıyor.
Aa, şuna bak. Bugün taktığın çok alışılmışın dışında bir şapka Nancy.
Evet.
Bu kadar farklı bir şey taktığına göre demek ki kendine çok güveniyorsun. Aferin sana.
İşte bu. Kendime güveniyormuş gibi yaparsam kimse canımı sıkamaz. İşe yarar mı?
Bana sorma. İnsanlar bana kuş beyni der. Buna alışacaksın.
Liderim lütfen beni de yanına al.
Kıskanıyorsun çünkü senin böyle bir şeyin yok.
Hey, şu dev şapkalı kıza bakın.
Modadan ne anlarsın sen?
Bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük şapka.
Sen modayı takip etmiyorsun. Çünkü küçük şapkalar yıllardan beri hiç kullanılmıyor. Aslında modayı izlemem, onu ben yaratırım.